Herkese merhaba. Muhteşem bir Move İç Mimarlık Projesi'yle tekrar sizlerleyim. Burası YDA Center ve YDA'nın en özel ofislerinden bir tanesindeyiz. Burası bir inşaat firması için yapıldı ve bu inşaat firması oldukça başarılı bir firma. Ve ben her zaman söylediğim gibi bir inşaat firmasının iç mimarlık hizmetini verebiliyorsanız siz güçlü bir seviye testinden geçmişsiniz demektir. Ve biz bunu başardık. Şahsi olarak da çok beğendiğim bir ofis. Benim renklerim bunlar. Bu güzel ofisi Savaş sizi gezdirecek ve her santiminden keyif almanızı diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.